Bunlar ne? 16 bin tane FETÖ'cü dediği askeri okullarda, astsubay okullarında atılanlar hepsi nereye yerleştirildiler? İyi okullara. Tek kuruş tazminat ödediler mi? Hayır, ödemediler. Peki nasıl oluyor bu? Bak işte Metiner'den geldik, bak nereye geldik, görüyor musun? Bak nereye? FETÖ daha nasıl mutlu olmasın ya? Bak ben ne örnek verdim? Fethullahçı terör örgütü mali olarak sıkıntıda. Örgüt liderinin ha öldü ölecek kendileri yazıyorlar zaten. Tamam mı? Örgütün operasyon gücü kalmadı. Geldi abi Türkiye'de medya ve siyaset FETÖ'yü besliyor artık. Bak medya ve siyaset FETÖ'yü besliyor. Arkadaş neyin hesabını yapıyorsunuz ya? Seçimler olacak, hani o devran dönecek lafına mı inanıyorsunuz siz? Buna mı yatırım yapıyorsunuz ya da öyle söyleyeyim. Buna mı yatırım yapıyorsunuz? Vallahi de billahi de söylüyorum bak, yemin ediyorum. O gün de karşınızda olacağım. Olacağız, bu millette olacağız. Bunu kim yapmaya kalkarsa, FETÖ'yü kim diriltmeye kalkarsa, CHP mi? Diğerleri mi? Kim varsa, HDP mi? Efendim kim varsa ya, İYİ Parti mi? Kim varsa size yemin ediyorum o gün de karşısında duracağız. Çünkü biz 251 şehidi bir gecede verdik. Tamam mı? Gazilerimiz var. Binlerce, 2000'den fazla gazimiz var. Tamam mı? Ve bunlar çıkmışlar. Bak bunları pazarlıyorlar. Kim bu öğrenci? Jale Hanım biliyor mu kiminle karşı karşıya olduğunu? Biliyor mu kiminle karşı karşıya? Şu anda yanında durduğu kişinin kim olduğunu biliyor mu? Cevap versin. Cevap versin. Ben biliyorum ama kim olduğunu. Şu anda yanında elinde de kitap basmış bak. FETÖ'cü. FETÖ'cü eleman kitap basmış. Eskişehir'de de en çok satılanmış. CHP'li milletvekili bunu pazarlıyor ya. Bunu pazarlıyor. Düşünebiliyor musun hocam? Ülke ne hale geldi? Bu kim biliyor musun? Bak lütfen araştırsın herkes. Bu genç kim? Hangi okuldaymış? Hangi astsubay okulundaymış? Bir sorsun bakalım. Nasıl girmiş okula? Kimlerle irtibatı varmış? Bir sorsun bakalım.